Herkese yeni bir P U B G Mobile videosuna selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni sezonumuz geldi. Sezon ödüllerine falan bakacağız. Royale Pass'imizi yükselteceğiz. Dilerseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. İlk olarak şöyle Royale Pass ödüllerimize bir bakalım hep beraber. Dediğimiz gibi zaten bu silahları, kıyafetleri göstermiştik. Şuradan bunu bir alalım. Dediğimiz gibi öldürme mesajı bomba da geldi diye biliyorum. Ona da bakacağız. Evet, burada. Ölüm duyurusu da burada. Royal Pass'te yirminci sırada. Şu puan kartlarını da bir kullanalım. Sonra şuradan nereden alıyorduk onu? Şu an ödüllerimizi tek tek toparlayalım. otuz altıncı seviyeye kadar getirdik. Geri kalanını görevlerle bir şekilde halledeceğiz. Kıyafetimiz, sezon kıyafetimiz, Royal Pass kıyafetimiz bu şekilde. Bir bombayı deneriz. Hatta şuradan bir kuşanalım direkt onu. Şunu seçelim. Şu ödüllerimi bir toplayayım. Geçen sezon bildiğiniz üzere sıra altmış sekizdeydik. Bakın bu sezon kasmayacağız. Bugün eleme günümüz. P M T L üçüncü sezonun elemelerindeyiz. Bakalım bir üst tura çıkarsak eğer ligde yine mücadele etme şansını bulacağız. Çok fazla lafı uzatmadan şöyle maçı hızlıca bir başlatayım. Arkadaşlar Galatasaray'a doğru inişimizi gerçekleştirdikten sonra şuraya bir bombamızı bir alalım. Şu evi de lootladıktan sonra çıkarım artık buradan. Alana gidip şu şeyi bir sallarım.
De şunu bir bombayla patlatıp bakalım bakalım. E, benim kilim birine ne oldu? Oğlum benim kilim biri arada kaynadı. Allah, kilim biri gitti arada. Neyse. O bot çekmedi, gördüm yani çekmediğini. Sağdan da fişek atmışlar. Oraya gideriz. Şu marketten hemen bir altı x alayım. Direkt sağdaki fişeğe doğru yardıralım sonra. Belki iki para vardır şurada. Veya geldiğimiz yerde de olabilir. Bir, bir gidip bakalım şuraya, iki para varsa komple alalım, öyle çıkalım. Tamam, iki parayı bulduk.
Allah seni nasıl biliyorsa. Seni de bombayla alayım. Bekle. Şöyle öldürme mesajıma bize bir bakalım. Ölüm mesajı gayet iyi bu arada. Beğendim. Hele Royal Pass'ten geliyor olması efsane bir güzel. Kompu da aldığımıza göre. Arkadaşlar artık sona doğru gelirken bunu da aldık. Son bir var ama son bir nerede? Bizimkinin yanında mı ki son birde? Git sen git. Son bir acaba nerede ki? Bombayı alırsam daha iyi olur bu arkadaşı. Bence buralarda üst taraflarda bir yerde sürünüyor bu arkadaş. Yılan yap kendine. Hadi. Benzinlikte olabilir mi? Benzinlikte adam vurdum ama ben. Alan öldü. Alan öldü. Killimiz az ama güzel bir windi arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.